Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte almanızı tavsiye etmediğim birkaç tane item göstereceğim. Bu itemleri almanızı istemememin sebebi de hiçbir şeyle kombinlenmiyorlar ve bana hiç güzel gelmiyorlar. O zaman kanala abone olup like attıysanız videomuza başlayabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu doktor paketi iki bin beş yüz liraya satılıyordu. Yani yanlış bir hatırlamıyorsam. Bu paket bana çok güzel gelmiyor. Sadece şu galoşlu ayakkabısını kombinleyebiliyorum. Onun dışındaki yerlere bana hiç güzel gelmiyor. O yüzden almanızı çok tavsiye etmem. Zaten ayakkabısını ayakkabılar yerinde daha uygun bir fiyata bütün paketini alana kadar alabilirsiniz. O zaman o zaman bir geçiş yapmayı düşünüyorum. Sonrakine geçelim. Şimdi arkadaşlar bu paketin açıkçası güzel hiçbir tarafı yok bana göre öznel. Şu maskesi ilk başta bana sevimli gelmişti ama şimdi gerçekten de oyundaki en kötü itemlerden gibi geliyor. Üstünü de ilk başlarda kullanıyordum ama şu anda sadece eldiveni kullanıyorum. O da arada. Onun dışında siyah de, denetelli konuşamıyorum. El, dentelli eldiveni kullanıyorum. O yüzden bunu da pek önermiyorum. İkinci, ikinci e, kıyafetimize geçebiliriz. Sadece Cadılar Bayramı temasıyla uyumlu olsun diye almıştım. Bu da bence kötü bir paket. Sıradakine ve bu paket için zaten çok söyleyecek bir şeyim yok. Kötü olduğunu siz de görüyorsunuz. Sıradakine geçelim. Arkadaşlar sonraki paketimiz ise şu geyik paketi. Bence bu geyik paketi de hiç kullanışlı değil ve gerçekten kötü bir paket. Sadece çantası yılbaşı temasına uygun oluyor. Onun dışında hiçbir yeri bence kullanılabilir değil. Ayakkabısında açıkçası pek hoş durmuyor. Başta içime sinmişti ama şu anda ondan daha güzel ayakkabılarım olduğu için kullanmıyorum. Sıradaki kıyafet paketimize geçebiliriz. Bu internet fenomeni. Evet arkadaşlar burada gördüğünüz internet fenomeni paketi. Şimdi size bir şey diyeceğim. Bu paketin bence hiçbir yeri güzel değil. Ayakkabısı sadece yeşilli kombinlere uyuyor. Onun dışında hiçbir yeri güzel değil. Ve benim hiçbir şekilde hoşuma gitmiyor. Eğer sizlerden hoşunuza giden varsa siz kullanabilirsiniz ayakkabısını. Sıradakine geçebiliriz. Sıradaki pizza gibi paketi arkadaşlar. Bu paket birazcık güzel en azından öbürlerine kıyasla. Üstü ve taytını bazı kişiler zırh altı olmayanlar kullanabilir. Ama siz de görüyorsanız çantası ve ayakkabısı ve saçı dahil her yeri çok güzel değil. O yüzden bunu da sizlere çok önermiyorum. Öbürüne geçebiliriz. Ve sıradaki paketimiz de mısırlı paketi. Arkadaşlar bu paketin ayakkabısını ve üstünü eskiden kullanıyordum. Ama şu anda görüyorsunuz zaten. Bence çok güzel bir uyumlu bir paket değil ve bundan daha güzel oyunda daha uygun bir sürü paket var. Şu anda mağazada satılıyor. Almamanızı tavsiye ederim. Şimdi karakterimi düzeltiyorum.
Evet, şimdi size birkaç tane tüyo vermek istiyorum kombinlerle alakalı. Şimdi şimdi sizlere kombin tüyosu vereceğim. Geçebiliriz. Şu şekilde bir geçiş. Geldim. Şimdi şöyle arkası yeşil temalı bir evimi seçtim. Size burada bazı tüyolar vereceğim. İlk başta çok fazla oyuna para yatıramayanlar için uygun önerisi. Ben de çok yatırmıyorum. Çaktırmayın. Ondan sonra para yatıranlar için paralı kombin önerisi vereceğim. Veya birbiriyle uyumlu olan eşyalar göstereceğim. Geçebiliriz. İlk başta şöyle bir kombinimi sıfırladım. Alıyoruz ve kom- birinci kombinimiz bu şekilde. Bu kombin şu şekilde durduğumuzda bence çok da kötü görünmüyor. Ve bence gayet para yatıran tarzına uygun bir kombin gibi oldu. Şimdi ise para yatırmalı kombine geçiyorum. İlk başta şimdi para yatırmalı kombin yapacağım. Arkadaşlar öbür kombinimiz şu şekilde oldu. Benim tarzımda olan kişilerin şeyine uygun para yatıranlar için kombinimi giyiyorum. Şimdi sizlere birbiriyle uyumlu olan eşyaları göstereceğim. Arkadaşlar şimdi birbiriyle uyumlu olan birkaç tane eşya var. Sizlere bunu gösteriyorum. Şimdi şu kafamdaki Batızmaru kulaklığı şurada gösterelim. Şu Batızmaru kulaklığı. Bakın şu sakız patlatan saça normalde çok fazla kulaklık yakışmaz. Görüyorsunuz bunu bile taktığımda çok kel gibi duruyor. Şimdi aradaki farka bakın. Bu, bu. Şimdi sakız patlatan saçla bu Batızmaru kulaklığı bence aşırı uyumlular. Bunları kullanmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde gördüğünüz gibi her taca da uygun oluyor. Ben şu anda yirmi liraya satılan hazmanı kullanmak istiyorum. Şimdi birbiriyle uyumlu olan bir tane daha eşya göstereceğim. Geçebiliriz. Birinci olarak şu elli elmaslı kulaklık gördüğünüz gibi. Bu arada hazman buna çok uymadı gördüğünüz gibi. Ve yana yatık şapka birbiriyle aşırı uyumlular. Sanki birbirleri için üretilmişler gibi. Bunları da kullanabilirsiniz. Şimdi ben kendi şeyimi alayım. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videom sizler için, benim tarzım giyinenler için yararlı olmuştur. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlarım.